Arkadaşlar selamünaleyküm kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, ne arıyorsunuz, nasılsınız agalarım, umarım ki iyisinizdir. Abi bugün zor bir videomuz var. Bugün kırk beş santim vatozumuzu Çanakkale'ye göndereceğiz. Çanakkale'ye hayırlı olsun diyeceğiz. Abi onunla birlikte yedi tane de L yüz kırk dört Türk kuyruk mavi gözümüzü göndereceğiz, kargolayacağız. Abi bugün zor işimiz var. Bugün Kazım yok, Ahmet yok, kimse yok abi yanımızda. Bugün zor işleri tek başımıza becereceğiz. Arkadaşlar bunları götüreceğiz, getireceğiz, poşetleyeceğiz, kovalayacağız, şişeleyeceğiz. kırk beş santim bir vatozdan bahsediyorum. Bunu bugün kargosunu hazırlayacağız. Abi işimiz çok zor. İlk öncelikle birazcık hafiften, birazcık kolaydan başlamak istiyorum. Abi L yüz kırk dörtlerle başlayacağım. Ondan sonra bizim çılgın olan kırk beş santim olan vatozumuzu kargolayacağız, göndereceğiz. O zaman başlayalım. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler için abi her gün, her gün yapıştırıyoruz videoları. Siz de bir like, bir yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Abi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar burada naneyi yemiş durumdayız kardeşim. Görmüş olduğunuz gibi şerefsizim balığımız kalmadı. Çok az bir sarı prenses, biraz mavi prenses. Portakallarımız zaten satılık değil. Hatta burada kusturacağım balıklarım da var. Onlara da bir ayar vermem lazım. Arkadaşlar eğer ki talebiniz olursa, like'larınız ve yorumlarınızla destekte olursanız gerçekten bir balık üretimhanesi açacağım. Ee, Kazım'a bir yer yaptık. Bugün yarın oranın kurulumuna başlayacağız ama kendim için de benim için de açmamızı istiyorsanız abi bunu like'larınızla, yorumlarınızla belli edin. Şimdi agalarım bizim biliyorsunuz aşağıda vatozlarımız var. Bunları bir tanesini göndereceğiz. Onu da arkadaşlar neye koyacağız? Abi orada bir kovamız var. O kovaya koyacağız. Vallahi işimiz çok zor. Burada arkadaşlar L yüz kırk dörtlerimiz var. En sonunda. Yalnız buraya bir geçenlerde ekleme yaptım. Fark etmişsinizdir. Çoğaldı. Geçenki videolarımızda bu kadar değillerdi. Ee, fark etmişsinizdir. Dikkatinizi çekmiştir. Arkadaşlar şöyle bir ufaktan bir burada bizim tablet yeme alışma durumları var. Önceden biliyorsunuz pek gelmiyordu, yanaşmıyorlardı. Tabii şimdi biz videoda yaklaşınca bunlara bir kardeşim arazi oldular. Şöyle bir yerlerde geziniyorlar. Yalnız görüntü gerçekten muazzam. Yani şimdi ben buraya kepçeyi nasıl vurayım, burayı nasıl e, huzurlarını kaçırayım bilmiyorum kardeşim ama yapacak bir şey yok. O kepçeyi buraya vuracağız abi. Şöyle bir göstereyim bak. Vatozumuz J B L tablete selamünaleyküm diyor. Yalnız buraya geçenlerde bir on sekiz tane daha arkadaşlar L yüz kırk dört tül kuyruk geldi. Yalnız onun geldi diye videosunu çekmedik ama zaten dedim kanalda bir tane geçenlerde çekmiştim. Yalnız bu benim belime belime vuruyor. Abi bizi sakat edecek lan, bizi sakat edecek birader. Şimdi baklar bak ufak ufak arazi oluyorlar. Farkında mısınız? Ufak ufak arkadaşlar piponun altına doğru gidiyorlar. Şimdi ne yapalım? Bunları bir yakalayalım. yedi tane arkadaşlar göndereceğiz. yedi tanesini bunu straforda göndereceğim. Hemen toplamaya başlıyorum o zaman. Arkadaşlar az önce videoyu kestim oradan, dedim ki gideyim şu kutusunu yapayım ilk önce. Abi balığı yakalaması bir şey değil. Kışın sıkıntı balığın kargolanacağı kutu. Şimdi ne yaptık? Şöyle kapağı falan olan harika bir Strafordan kutu yaptım kendime. Normal bizim bir kutumuz vardı. O kutunun içerisini bu şekilde doldurdum. Ciddi manada da kalın arkadaşlar straforumuz. Yani büyük ihtimalle bir iki üç santim kadar falan. Bunun içerisine arkadaşlar vatozumuzu yerleştireceğiz. Kapağını takacağız. Diğer e, kolinin kapağını kapatacağız. Abi sapasağlam olacağını tahmin ediyorum. Şu anda dediğim gibi en kolayından başladım. İşimin en kolayından başladım. Yalnız bakın ben gittim. Hemen vatozlarımız geri tabletin başına çökmüşler. Farkında mısınız? Az önce herkesin yönü pipoya dönüktü. Şimdi arkadaşlar ne yaptılar? Balıklarımız tabletin üstüne doğru çökmüşler. Tableti yemeye başlamışlar. Abi ilk önce balık böyle bir yadırgaması iki üç gün normaldir ama ondan sonra gördüğünüz gibi balık şey yapıyor yani, tekrardan alışıyor. O yemi yemeye başlıyor. Abi güzel bir yem zaten. Balıklarımız ayarı vermiş, yemeye başlamışlar. Şimdi ufaktan balıklarımızı toplamaya başlayalım. Abi çok güzel gözüküyorlar. yedi tane göndereceğim. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Hangi şehirde onu da unuttum ama en son e, kargoyu yaptıktan sonra şehrine bakar hatırlarız. Arkadaşlar büyük olan Çanakkale'ye gidiyor. Onu biliyorum ama bunu açıkçası tam hatırlayamadım şimdi. Hazırladıktan sonra bir bakarız. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzdan da bir abimiz dekorlarımızı incelemiş. Ee, bir önceki dekor videomuza bakmış. Orada arkadaşlar şu dekorumuz ve şuradaki dekorumuz satıldı. Onun dışındaki dekorlarımız hala elimizde mevcut. Bilginiz olsun. Zaten hemen onun üzerine çektim. Kardeşimin nişanı vardı. Nişandan gittim. Ondan sonra da yani daha dükkanı da daha yeni açıyorum diyebilirim yani. Bir iki gündür e, kapalıyız. Arkadaşlar o zaman balıklarımızı yakalayalım. Tekrardan geliyorum. Arkadaşlar bu işimiz neredeyse tamam. Vatozlarımızı koyduk. Üstüne şöyle bir bastıracağım. Ondan sonra da şu kapağını da takacağım. Bu kapak da önemli tabii ki de. Abi bence sapasağlam gider ya kardeşim. Daha da gitmezse ne diyeyim yani. Ki hiç şüphesiz gidecek eminim. Şimdi arkadaşlar kapağımızı takıp bantlayalım. Ondan sonra asıl mevzuya bir selamünaleyküm diyeceğiz abi. Asıl mevzuya selamünaleyküm diyeceğiz. Şu işi bir kapatayım, geliyorum o zaman. Arkadaşlar canavarla date'imize çıktık. Abi orada yatıyor. Şimdi buranın içerisine su koyacağız. Arkadaşlar balığı yan göndermeyi planlıyorum. Çünkü dik sığmaz. Böyle hayatta mümkün değil. O yüzden arkadaşlar böyle yapacağız. Kapağımızın kaçırmamasını yüce Rabbimden <laughs> temenni ediyorum. Abi turşu bidonunda kırk beş santim vatoz göndereceğiz. Artık ee, Rabbil Alemin hepimizin yardımcısı olsun. Kardeşim şimdi biz buna bir ayar çekelim. Ondan sonra geleceğiz. Acaba neler olacak ben de bilmiyorum. Şuraya ilk önce bir biraz su ekleyelim. Hatırlarsınız size anlatmıştım bu balık geldiği zaman. Kardeşim yarım litre suda üç tane balık gelmişti. Instagram'da, YouTube'da bunun araştırmalarını yaptık. Biz bu balığı nasıl göndeririz diye. Arkadaşlar kurumuş Susuz ortamda bile yaşadığını gördüm. Ağzına su damlatıyorlar kardeşim. Balık diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada yaşamaya tekrardan devam edebilirim diyor. Arkadaşlar keşke ben de böyle olsam. Ölsem ölsem geri gelsem diyeceğim de zaten dostlarımız, akrabalarımız gerekeni yapıyorlar. Hak ettiğimizi veriyorlar ve bizi öldürüp öldürüp kardeşim süründürmeye devam ediyorlar. Bayağı bir su koyduk kardeşim. Herhalde su da satmışız gibi bu adama gibi gözüküyor. Şöyle bir bakayım. Ya Rabbil Alemin, sen girdiğimiz bu işte bizi muvaffak eyle, yoksa biz poku yerik gibime geliyor. Valla suyu doldurmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi şu kutsal kardeşim harika kepçemle şu vatoza bir hamle yapacağım. Bak, şu vatoza kardeşim bir girişimde bulunacağım. Eğer ki o bana girişmezse böyle bir niyetimiz var. Balık ağımıza girdi gibi. Balık şu anda bize bizim istediğimiz gibi davranacak gibi davranıyor kardeşim. Bu balık bu kepçeyle kalkarsa ben de bir bok bilmiyorum. Demek ki arkadaşlar ben de bir bok bilmiyormuşum. Oğlum balığa bir bak. Şimdi asıl mevzu bahis olan şey şu. Bu buradan geçecek mi? Oğlum geçecek gibi lan. Acaba bıraksam ağzının üstüne düşer mi? Ananı satayım. Oldu lan. Arkadaşlar Rabbil Alemin'in yardımlarını şu anda hissediyoruz gibi birader. Yalnız balık şu anda çok da bir rahatmış gibime gelmiyor. Arkadaşlar biz buna şöyle bir muamele yapacağız. Bu balığı dediğim gibi bu şekilde tutacağız. Bakayım şöyle bir yalandan bir yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Onu bir merak ediyorum. Yalnız bu kapak buna olur mu? Onu da ayrı merak ediyorum. Birader yanlış duruyorum birader. Hah. Şöyle durduğu zaman tamam arkadaşlar. Hayal ettiğim olay bu. Şimdi ben buraya nasıl oksijen basacağım? Siz onu merak ediyorsunuz değil mi? Kardeşim onu ben de merak ediyorum. Yani onu gerçekten ben de merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Bu balığın az bir şey daha üstüne kadar su basacağız. Yani bir santim iki santim daha su basacağım, tamam mı? Ondan sonra bu e, kovanın içerisine bir poşet koyacağım. Poşete havayı basacağım. Ama balık ve su poşetin içerisinde olmayacak, tamam mı? Poşete havayı basacağım, kapağı kapatacağım arkadaşlar. Poşette salınım yapacak tabii ki de. Poşetin ağzını bağlamayacağım. Poşette salınım yapacak, oksijeni kovaya verecek. Biz bu, biz bu sayede kardeşim herhalde bu balığı göndereceğiz. Yani şu anki görünüşe göre bence her şey yolunda. Yani yolunda olan kardeşim bir iş yapıyormuşuz gibime geliyor. Yalnız su kaçırıyor mu diye bakıyorum. Kardeşim su seviyesi orada değil ki, suyu nasıl kaçırsın? Ama tabii balığımızın şu anda bir bir santimlik kısmı suyun dışında. bir santim iki santim. Biz onu ne yapacağız kardeşim? Biz onu suyun içine daldıracağız. Sonuçta bu kardeşim kedi değil. Birader bu yalnız var ya, kapaktan anca geçti ha.
Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Şuradan anca geçti. Yemin olsun en büyük sıkıntı buydu. Dedim ki peynir bidonunda göndereyim. Kardeşim peynir bidonlarını yasaklamışlar herhalde şerefsizler. Çünkü peynir bidonu bulamadık. Arkadaşlar birazcık emektar tasımızla su ekleyelim. Kardeşim balıktan daha ağır oldu. Acaba bu balık kaç kiloydu? Ben onu da merak etmiyor değilim ama arkadaşlar gereken muamele yaptık. Balığımıza biraz daha su veriyoruz. Balığımız kardeşim biraz o nefes alsın ya balık. Balık bizim gibi olmasın kardeşim. Şu hayatta biraz nefes alsın ya. Şu hayat biraz adamı rahat bıraksın ya. Kardeşim şuradan bakıyorum balık Çanakkale'ye gidecek. Ey yavrum ey. Şimdi biz bunu bir tekrar bir yan yatırıp bir bakalım ne halt etmişiz. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Yere damlayan suları temizleyelim dedik. Daha fazla su yaptık. Arkadaşlar balığımız bence konforlu. Kardeşim bence konforlu. Çünkü çok rahat şu şekilde uzanabiliyor. Hatta boşluk da kalıyor. Suyu da yeteri kadar doldurdum. Üstünde şöyle bir sildim görelim falan diye ama yalnız gerçekten çok heybetli balık ya. Arkadaşlar kaç kişi daha önce bu kadar büyük bir vatoz görmüştü? Bana onu bir söyleyin. Keşke daha uzun süre elimizde hepsi kalsaydı ama arkadaşlarımız tez istedi. Bu adam bu balığı çok rahat on gündür bekliyor arkadaşlar. Ben on gündür nasıl göndereceğim diye plan yapıyorum. Gittim ilk önce şu saklama kaplarından aldım, tamam mı beyler bayanlar? Dedim ki bu saklama kabıyla biz bunu göndeririz. Balığımızı şöyle bir alalım. Aa, bu ağzı açılır mı? Ağzını iyicene kapatacağım. Tam kapatmamışım demek ki. Heh, tamam, şöyle bir iyice suyun içinde kalsın. Arkadaşlar dedim ki ilk önce saklama kabı aldım, tamam mı? Saklama kabına suyu doldurup ağzında bantlayacaktım. Sonra hiç mantıklı bulmadım. Çünkü ne kadar bantlarsan bantla, bak ağzının kapalı olmasına rağmen bile açılıyor, tamam mı? Bu dedim ki kesin su sızdırır. Sonra üç beş gün daha düşündüm. Sonra arkadaşlar aklıma bu bidonlar geldi. Bu bidonlarla dedim ki bu balığı biz göndeririz. Tabii şimdi biz bunu ne yapacağız? Yine kolileyeceğiz. Ondan sonra yanına hafifletici şeyler koyacağız. Mesela şu bizim mama çuvallarımız var ya arkadaşlar. Ben bunları her zaman boş kaplarını burada biriktiririm. Kargolarda kullanabilmek için. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu da etrafına dolayacağız. Ee, bunu ondan sonra götürüp teslim edeceğiz. Bunu yollayacaklar. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Bunun arkadaşlar içerisine oksijen de basacağız. Dediğim gibi normalde direkt oksijen tutsak girmez. İçerisine poşet şişireceğim. Ondan sonra kapağı birden kapatacağım. Ondan sonra arkadaşlar o poşeti tabi bağlamayacağım için o poşetteki hava bidonun içerisine yayılmış olacak ve bu balığımızı çok rahat götürecek. Zaten bu bir canavar. Bu canavarın sapasağlam varacağına canı gönülden inanıyorum. Şöyle bir üstten bir bakalım. Birader balığımıza bir üstten bir bakış yapalım. Şuna bir bakar mısınız ya? kırk beş santim balık arkadaşlar. Kuyruğu dönmüş kafasına değecek. Tabi bu böyle yolculuk yapmayacak. Böyle sıkıntılı olur. Ha böyle de gider mi? Gider arkadaşlar ama ben daha rahat olsun diye bunu kolilerken yan şekilde kolileyeceğim. Zaten ağzı su kaçırmayacak.
Yani en azından şu kovalar gibi değil. O kovalar kaçırır ama bu kaçırmaz. Sonuçta bu turşu bidonu şeyi arkadaşlar. Bunu iyicene sıktık mı sapasağlam gideceğine eminim. Şimdi biz bunu bir poşetleyelim. Yani poşetin içine bir hava basalım. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Bir saniye ben şunları bir ayarı çekeyim. Bunu son haline getirince geleceğim abiler. Arkadaşlar şu anda işte size anlattığım olay buydu. Poşetin içine oksijeni bastım, tamam mı? Bu bayağı da büyük bir poşet. Neredeyse şişeyi kapladı. Şişenin e, üçte ikisini kapladı. Üçte birlik anca bir boşluk vardır. Şimdi ben bunu birazdan telefonu kapatınca e, poşeti içerisine basıp ondan sonra son bir oksijen basacağım içerisine. Ondan sonra arkadaşlar kapağını kapatacağım üstüne. E, bu şekilde halledeceğiz. Birazdan hemen geliyorum, bir saniye. En azından dedim bu kısmı da görün. Arkadaşlar işte ben bunu bekliyordum ya. Güzel bir şekilde sıkıştırdım. Hiçbir şekilde su sızmıyor bile. Sapasağlam oldu. İçerisinde gerçekten ciddi manada oksijen de var. Su da sızdırmıyor. Bu saatten sonra artık kolileme işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar kargomuzu tamamladık. Benim çok eski çuvallarım bile duruyor. Ben mamaları sattıktan sonra arkadaşlar çuvallarımı çöpe atmıyorum. Böyle durumlarda kullanalım diye. Ha şöyle küçük kargolarda arkadaşlar böyle şeylere lazım olmuyor ama orada benim çok eski çuvallarım bile var. Ee, yani nereden baksanız benim belki mamayı bitirmişim bir yıl sonra arkadaşlar. Şimdi poşetini kullanıyorum. Öyle poşetlerim var burada. Ben bunları saklıyorum ki işte dediğim gibi böyle güzel şeylerde kullanıyoruz. Alt tarafına iki paket, iki çuval koydum. Üçüncü çuval, dördüncü çuval, beşinci çuval, altıncı çuval. Üstüne de bir çuval daha koyacağım. Yedi çuval arkadaşlar. Her zaman böyle çuval kullanmıyoruz ama kullanmamız gerektiği yerlerde de iyi oluyor. Şimdi hem bu yalıtım yapacak hem de çarptığı zaman, kutu düştüğü zaman koli, e, bunlar arkadaşlar yumuşatacak. Mesela şu plastiğin önüne çok güzel bir şekilde katladım katladım koydum ki yani böyle düşse bile, böyle çarpsa bile en azından plastik kapağı kıramasın. Kapağı kırarsa kötü olur çünkü. Abi çok iyi oldu. Şimdi bunu sarıp sarmalayıp tekrardan geleceğim.